Evet, her cuma olduğu gibi son baskıda spor ekonomisi zamanı. Bugün biraz basketbol dünyasına odaklanacağız. Bir süredir konuşamıyorduk. Orada da hareketli günler başlamak üzere. Dolayısıyla konuşabileceğimiz en iyi isimlerden biriyle konuşacağız. Sokrates Dergi Genel Yayın Yönetmeni ve spor yorumcusu Caner Eler bizlerle birlikte. Caner merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Nasılsın? Ben çok teşekkür ediyorum davetimizi kırmadığın için.
Teşekkür ederim ben de.
Hareketli günler başlıyor değil mi sizde de?
Ya aslında benim genel kendi kişisel spor takvimimde hiç hareketli gün bitmiyor. Bir de artık spor takvimi eskiden hani böyle bir yazın sanki belli büyük turnuvalar dışında durulur gibi olurdu.
Değil mi?
Artık öyle bir şey yok. Yani futbol sezonu bile bağlanıyor birbirine transferle.
Ama senin evet çok fazla janrayla iletişimin olduğu için orada onunla ilgisi var değil mi?
Biraz onun da etkisi var, doğru.
Çok fazla yurt dışına çıkıyorsun vesaire, o da etkiliyordur.
Doğru. Aynen işte işin içine yazın bisiklet, tenis ve diğer işte belki de dönemlik şeyler de geliyor. İşte geçen sene çok yoğundu biliyorsun. Hem olimpiyat oyunları vardı hem Avrupa Futbol Şampiyonası falan vardı.
Evet, çok çok galiba yaz daha da yoğundu sizin için o zaman.
Yaz aslında evet, sporda yaz biraz daha yoğun. Bir de şimdi artık sezonu hazırlık eskisi gibi değil, daha erken başlıyor. Yani futbol sezonu da, basketbol sezonu da işte transfer hatta bazen biliyorsun işin ekonomik kısmında çok büyük rol tutuyor. Her sporda öyle bu arada, sadece futbolda değil. Çok daha fazla konuşulur oluyor, çok daha fazla yer tutuyor. O yüzden hatta yazın yayınlar, canlı yayınlar falan daha da fazla yoğunlaşıyor transfer üzerine işte.
Daha da yoğunlaşıyor, evet.
Aynen.
Evet, biz de şimdi az önce de söylediğim gibi basketbol sezonu açıldığı için gelecek hafta Avrupa Şampiyonası başlıyor. Bu arada tabii EuroLeague'in ve NBA'in karşılaşmaların başlamasına da az bir zaman kaldı. Şimdi basketbolun ekonomisine dair neler konuşacağız? Aslında bu masaya yatırdığımızda basketbolun ekonomisini tabii ki biraz EuroLeague ile NBA'yi ister istemez karşılaştırdığımız ekonomik perdeden baktığımız ve arada aslında ABD tarafının, NBA tarafının bu noktada artık ekonomisinin rakipsiz bir hale aldığını ve orada aslında başka bir dünyanın, bir şovun yaşandığını konuşuyoruz ara ara. Ama senden duymak istiyorum şimdi. NBA ile Avrupa arasındaki ekonomik fark hala açık. Bu arada tabii şu da var. Açık ama NBA ile fiba işbirliğine Avrupa'da yeni bir basketbol ligi çalışmasıyla beraber bir perde araladı. Dolayısıyla da ligin 5 milyar dolarlık sermayeye sahip olacağı da konuşuluyor. Bu tabii EuroLeague için, çünkü EuroLeague tarafındaki açıklamalara baktığımda çok da keyifli açıklamalar görmedim ve dolayısıyla aslında EuroLeague'in yapısıyla NBA'in yapısı da bambaşka yapılar.
Evet. Doğru. Tabii.
Maçın dinamikleri de dolayısıyla bambaşka oluyor. Maç süreçleri, maç yoğunluğu, her şey bambaşkayken böyle bir açıklamaya nasıl bakmak lazım mesela sence?
Tabii. Tabii bu yıllardır böyle bir NBA'in nasıl ifade edeyim, NBA organizasyonu Avrupa basketbolu, Avrupa kıtasıyla flörtü vardı. İşte buraya gelip oynayan NBA takımları oldu biliyorsun. İşte sezon maçı oynanma durumları da oldu geçen sene. İşte Londra'da mesela bir iki maç oldu. NBA Europe maçları olmaya başladı. Türkiye'ye gelip hatta lig maçı olmasa da hazırlık maçları yaptılar. Bu flörtün sonunda aslında her zaman sonuçta hani İngilizce tabirle tamamen business entertainment üzerinden giden bir yaklaşım olduğu için NBA yönetiminin tabii ki basketbolu, sporu globalleştirme, küreselleştirme, sporla ilgili bir Orada bir amaç da var ama asıl tabii ki orada ekonomik büyüme ve işin pazarlama boyutlarında çok büyümeyi maharetli bir şekilde yaptıkları için burada Avrupa onların da biraz aslında ağzını sulandırıyor. Çünkü büyük kent pazarı dediğimiz pazarlar Avrupa'da da var onlar için. Ama tabii yıllardır basketbol genel olarak ekonomik olarak aslında iyi bir konjonktürde yönetildiğini söylemek zor Avrupa'da. Yani futbolun, UEFA'nın genel olarak büyüme, tabii futbolun genel olarak hacmi daha büyük. Karşılaştırmak belki çok haksızlık olabilir herhangi başka bir sporla. Avrupa için söylüyorum. Amerika'da ise tam tersini biliyorsun. Yani soccer denen futbolun hani sonuçta piyasası çok daha küçük.
Amerika'da evet, tam tersi. Evet.
Ama Avrupa'da sonuçta ana ekonomik hacim sporda futbolda. Hepimiz bunu biliyoruz. Neredeyse her ülkede öyle. Ama bir yandan da oradaki pastayla belki aynı olmasa da yüzde olarak büyüme anlamında ciddi bir geride kalmışlığı var EuroLeague yönetiminin özellikle. Yani her zaman harcadıkları giderleri gelirlerinden hep fazla oldu takımların. Yani geçen sene Fenerbahçe'nin de Fenerbahçe Beko'nun da şampiyon olurken harcadığı para 33-34 milyon euro civarıydı ki sezon ortasında biraz bütçe arttırmaları gerekti.
Hı hı. Onu birazdan soracağım, evet.
Kazandığı para bunun çok daha aşağısı oluyor ki Fenerbahçe bence biz de Derya'ya Yanlıer'le daha önce konuştuğumuzda bu sene özellikle küçük küçük sponsorlar, daha farklı gelir kalemleri, işte seyirciyi getirmek, biraz daha NBA vari eğlence organizasyonu yaparak aslında daha fazla gelir elde ettiler. Yani bunu mesela iyi iş çıkardılar, o zararı azalttılar mesela. Yani Avrupa'da en çok para harcayanlardan Real Madrid'de mesela yılda 15-20 milyon euro maalesef zarar ediyor basketbol tarafında. Yani bu işte kulüplerin kanayan yarası özellikle. NBA'in buraya girme ihtimali de kulüplerin buradaki ekonomiyi doğru yönetmek, konjonktürü doğru oturtmak anlamında biraz da buradaki Avrupa kulüplerini tabii bir yandan heveslendiriyor. Ama şeyi doğru kurmak gerekecek. Yani ekonomik büyüme evet ama basketbolun Avrupa'daki köklerinin başkalığı var, belli gelenekler var, belli kentler var. Onlar önemsenmeyecek mi? Nasıl büyüyecek?
Biraz işler karışır mı acaba gibi hissediyorum açıkçası.
Yani bir yandan şimdi EuroLeague'in kendi bir organizasyonu var. EuroLeague dediğimiz bir organizasyon var. Kulüplerin ortağı oldu. 13 kulübün ki bunun içinde Fenerbahçe, Beko, Anadolu Efes de var. Ana ortaklardan iki kulübümüz. Ve bir yandan bu büyümenin içerisinde EuroLeague'le de temastalar. Bir ara bozuşmuştu araları. Hani fiba ile tam sadece ilerliyordu. Ana yönetimle, fiba Europe'la NBA yönetimi ama o diyaloglar EuroLeague'de de devam ediyor. Yani üçlü bir iletişimle nasıl çözebiliriz'i çözmeye çalışıyorum. Ama bu süreç muhtemelen en az herhalde 2-3 yılı bulacak. Bir Avrupa'da NBA'in içinde olduğu, ekonomik büyümenin senin dediğin o işte 5 milyar dolarların konuşulabildiği bir ligin kurulması o kadar kolay olmayacak. Bunu da acele etmeyeceklerdir bence. NBA ve Amerikan basketbol yönetimi bu anlamda biraz daha itidalli yaklaşıp doğru temellere oturtmak isteyecekler. Ama burada mesela heveslendikleri kentleri görebiliyorsun. Paris, Londra, Berlin, daha böyle Avrupa'nın büyük pazar, büyük kentleri. Hatta futbol takımları, futbol tarafları kuvvetli kulüplere gidiyorlar. Hemen gittikleri kulüplerden bazıları görüştükleri Real Madrid, Fenerbahçe. İşte en son Galatasaray görüşüyor.
Hı hı.
Manchester City ile Saint Germain'le United'la görüşüyorlar ki basketbolda çok alakalı olmayan, hiçbir alakası olmayan kulüpler ama basketbol tarafını kursunlar. Futbol tarafındaki ekonomik hacmi orayla şey yapabilir miyiz diye düşünüyorlar muhtemelen.
Aslında dümdüz bir ticaretten bahsediyoruz, değil mi?
Gerçek bir ticaretten bahsediyoruz.
Yani tamamen öyle.
Ama mesela daha saha içine baktığımız zaman oradaki rekabeti EuroLeague adına ne kadar arttırır sence oradaki dinamikleri?
Ya şimdi mesela NBA'in normal sezonunun çok rekabet içinde geçtiğini söylemek zor. Çok fazla maç. O çok fazla maç olması sebebi işte 82 maç. Hatta bu çok konuşuluyor, azaltılsa mı? Ama onun ciddi bir ekonomik değeri var. Şimdi en son NBA'in yayın anlaşması önümüzdeki bu sene başlayan, yayıncı kuruluş da değişiyor. 10 senelik anlaşmanın değeri yanlış hatırlamıyorsam 76 veya 77 milyar dolar. Ya böyle bir paradan bahsediyoruz.
İnanılmaz, evet.
Bunun senelik işte çok basit bir bölmeyle 7-7.7 milyar dolar ediyor ki önceki anlaşma 2,5-3 milyar dolardı senelik. Yani inanılmaz bir ekonomik hacim büyüme var. Bu tabii kontratlara falan da yansıyor. İşte Alperen Şengün'ün mesela imzaladığı kontrat çok büyük bir kontrat. Yılda 60-70 milyon dolarlar kazanacak boyuta geldi basketbolcular, NBA'de yıldızlar. Şimdi bu ekonomik boyut Avrupa'ya uygulanabilir mi? Kolay değil. Bu ticareti hemen bir anda getirebilir misin? Çok kolay değil. Aynı homojen yapı yok Amerika Birleşik Devletleri'nin. Para birimleri bile farklı, belli mevzuatlar farklı biliyorsun. Belli kendi içindeki yayın hakkı mesela. Yayın hakkı en önemli konulardan biri. O yüzden yayın hakkını söyledim. Zaten kulüplerin en büyük kanayan yarası da EuroLeague'de, Avrupa basketbolunda yayın hakkı gelirlerinin çok düşük olması. Ve ülkeden ülkeye değişmesi, bir genel Avrupa yayınının olmaması. Bu da tabii oradaki hacmi çok düşürüyor. Bir yandan 77 milyar dolardan bahsediyoruz. Burada galiba geçen sene Real Madrid'in yayın geliri 4 milyon euroydu. Aradaki farka bakabilir misin yani?
Evet ama bayağı yapısal bir aslında farklılık yani çünkü NBA taraftarının oradaki ilgisiyle EuroLeague taraftarınınki zannediyorum aynı değildir, değil mi?
Hani? Hı hı. Tabii ki. Tabii ki. Elbet. Şimdi 82 maç, 18-20 bin kişilik salonlar. Bir de orada kulüp taraftarından çok o şehrin takımını tutma meselesi de var biliyorsun. Belli yerler hariç işte Boston, Los Angeles gibi büyük pazar kentleri ya da geleneksel takımların yeri hariç. Şimdi Avrupa'da daha başka. 10 bin 11 bin ortalama var ama herkes onu tutturamıyor. Mesela Berlin büyük bir pazar ama Alba Berlin takımı geçen sene EuroLeague'den ayrıldı. Bu sene fiba Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Ama başarılı bir takım değil mesela. Çok iyi yatırım yapan bir takım değil. Bu tip denklemler var. Yani bunun nasıl işte bu çalışma o yüzden zaten bu kadar zahmetli. Hadi bir yanda NBA gelsin, şurada bir lig yapalım, nasıl yapacağız düzenlemek, EuroLeague dengesi var orada. FIBA'nın nasıl katılacağı gibi derken yani o konjonktürü oturtmak kolay değil Avrupa'nın homojen olmayan yapısında.
Belli ki bunu daha çok konuşacağız Caner, değil mi?
Yani şu an mesela şöyle bir durum da var. İşte Rusya-Ukrayna muhabbetinden dolayı mesela Rus takımları giremiyor. Halbuki aslında Avrupa basketbolun içerisinde Rus takımlarının ve Rus ekonomisinin çok büyük rolü var normalde. Böyle bir durumun da içindeyiz yani. Hani o anlaşma görüşmeleri aslında sporu da çok etkileyecek bir görüşme. Avrupa basketbol ekonomisini de etkileyecek bir görüşme.
Güzel söyledin. Gerçekten notlarımı alayım hemen.
Hı hı.
Bunu da konuşalım biz spor ekonomisinde.
<laughs> Bir yandan Orta Doğu şeyi de giriyor oraya. Şimdi mesela önümüzdeki sene EuroLeague'de Dubai takımı var. Çok enteresan aslında coğrafi olarak çok alakası yok ama bir yandan da çok ciddi bir maddi şey var. Yıllık galiba 10 milyon euro falan verecekler EuroLeague'e. Yani o ligde yer alabilmek için.
İşte Dubai'de ilginç bir şekilde o taraflar da futbolun da bu arada yani sporun denklemini değiştiriyorlar garip bir şekilde.
Tabii.
Ekonomi o kadar belirleyici ki.
Bugün en çok konuşulan şey biliyorsun Barış Alper'in transfer teklifi bir Suudi Arabistan takımından gelen. Yani bütün denklemi değiştiriyor o para gücüyle. Hı.
Aynen öyle. Çok kısa bir ara verelim sonra devam edelim o zaman sohbetimize.
Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce Caner aslında satır arasında değindi biraz. Özellikle futbol tarafında güçlü kulüplerin NBA tarafından nasıl ilgi odağı olduğunu, ekonomik argümanlar ve tabii ki talep gereği diye. Şimdi bugün yeni bir haber var. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek CNBC-'ye açıklamalar yaptı. Galatasaray'ın kurulacak yeni lige davet edildiğini açıkladı. Bir onu dinleyelim. Sonra detaylarıyla beraber yorumlayalım Caner'le.
Evet, şu anda görüşmeler devam ediyor. Bu manada bizi de davet ettiler. Galatasaray'ın global manadaki duruşu, olgusu bu tip organizasyonları yapan kişiler tarafından Galatasaray bir cazibe merkezi olarak görülüyor. Çünkü şurası çok net. Bu organizasyonu yapan kişilerin etkilendiği hususlar var. Bunlardan birincisi mesela biz futbolda bir futbolcu transfer ettik. Futbolcunun uçağın kalktığı yerden İstanbul'a inişine kadar 3,5 milyon kişiye yakın kişi internetten izliyor. Yani insanlar bunu gördüğü zaman hayret ediyor. Galatasaray nasıl bir kulüp? Biz yeni
3,5 milyon kişi online izliyor şimdi. Hakikaten ilginç rakamlar yani. Dolayısıyla da bu taraftan baktığımızda biraz Türkiye takımlarını da konuşalım istiyorum böyle bir etkiyle ki Fenerbahçe Beko zaten şampiyonumuzdu geçtiğimiz sezon. Anadolu Efes'in de bu ligde olması zannediyorum yüksek ihtimal olacaktır, değil mi?
Evet, işte deminki o cazibe merkezi sözü aslında Dursun Özbek'in çok da doğru. Yani oradan yaklaşıyorlar aynen dediği gibi ki onlar için tam pazarlama unsuru işte orada izleyen varsa diyor ben basketbol için NBA olarak buraya yatırım yaptığımda o talebi bulacağım diyor. Arz ettiğim şeyin talebini bulacağım diyor. Yani o mantıkla geliyor. O yüzden mesela İngiltere pazarını çok sokmak istiyor. Çünkü Avrupa ekonomisi çok büyük bir yerde ya da Almanya ekonomisinin. Çünkü yıllardır Avrupa basketbolunun başaramadığı şey İngilizleri, Britanyalıları bir türlü basketbol cazibe merkezine sokamadılar. Yani hiç ilgilenmiyorlar. Genelde biliyorsun handbol, basketbol, voleybol gibi sporlarla Britanyalı ilgilenmez onlar için. Futbol dışında bir de kriket, rugby gibi sporlar var. Onun kültürü başka türlü. Onu dahil edemediğinde işte o ekonomik hacim istediğin kadar büyüyemiyor. O yüzden zaten Londra'yı almak istiyorlar. İstanbul'u mutlaka almak istiyorlar hem Fenerbahçe'yle hem Galatasaray'la. Çünkü o ekonomik hacmi büyütmek ve pazarlama işte 5 milyar dolarlık vaadi doldurabilmek için bu pazarlara ihtiyaçları var. Yani.
Bizim için sence peki nasıl bir etkisi olacaktır?
Ya yani tabii ki mesela Galatasaray son yıllarda özellikle yani belli bir dönemde işte Ergin Ataman'ın yönettiği ve Euro Cup'ın kazanıldığı dönem dışında basketbol bütçelerini daha şey tutan, Mesela Fenerbahçe'ye göre çok daha mütevazı tutan, işte Beşiktaş da öyle mesela.
Evet.
Diğer hani futbolda büyük kulüplerimize baktığımızda belki o anlamda oraya bir motivasyon sağlayabilir. Oradan elde edilecek gelirin, çünkü futbol anlamında elde edilecek geliri daha büyük gördükleri için işte Fenerbahçe seyircisi ya da Fenerbahçe'nin bir kesiminden de geliyor. Ya tamam EuroLeague kupası kazanılıyor da harcanan para çok büyük o parayla ama aslında harcanan para futbolun içerisinde baktığında çok küçük kalıyor. Bak 33 milyon euro diyorum.
Çok küçük, evet.
Hani futbol bütçesinin içinde çok aslında tuhaf bir yerde kalıyor.
Evet.
Ama işte şey yani
Evet. Hele ki EuroLeague şampiyonu Fenerbahçe Beko'dan bahsediyoruz. Çok iyi transferlerin olduğu bir sezon, şampiyonlukla biten bir sezondan bahsederken dahi böyle.
aynen. Aynen. Evet, yani ona rağmen bir negatiflik oluşuyor. O yüzden mesela diğer takımlar da böyle daha şey yaklaşıyorlar. İtidalli oraya para ayırıyorlar. Hatta oraya gelebilecek sponsor gelirlerinin futbola aktarıldığını geçmişte duyduk yani hikayelerini. Çünkü futbol üzerinden giden bir konuşma ve düzen var. Ama halbuki aslında spor kulüpleri dediğimiz spor kulüplerinden bahsediyoruz. O yüzden bu sorumlulukları taşıyorlar ve tarihleri boyunca çınar hepsi yani. Bu sorumlulukları taşımışlar. Bu sorumlulukları taşırken tabii dönemsel yöneticilerin kararlarıyla biraz giden süreçler olmuş. Kimisi ilgilenmiş, kimisi ilgilenmemiş. Ve bir yandan da şimdi bu ekonomik sürdürülebilirlik sistemi olabilirse NBA'in de getireceği enjeksiyonla o zaman diyebilirler ki ya biz o zaman sürdürülebilir bir yapının içinde olacağız. Harcama işte gelirleri giderler olacak ama gelirlerimizin vaadi daha farklı olacak gibi. Oradaki belki buna yatırım alanında daha itidalli, daha bir adım iki adım geride yaklaşan diğer Fenerbahçe dışındaki takımlar biraz daha buna belki de yönelecekler. Şimdi Anadolu Efes sonuçta bunun için kurulmuş bir müessese takımı. Ama spor kulüplerinin, gençlik kulüplerinin bu tip branşlara sadece basketbol değil yatırım yapması çok önemli. Basketbolda bunu sağlayacak bir eğer enjeksiyon olacaksa bu olumlu bir yaklaşım tabii ki.
Evet, bu çok önemli çünkü şampiyonluktan bahsediyoruz.
Yani.
Dünya da aslında Türkiye'yi Fenerbahçe Beko sayesinde, tırnak içerisinde geçtiğimiz sezonun şampiyonu olduğu için söylüyorum, çok daha iyi algılıyor.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Ama şimdi bizim bahsettiğimiz futbol kulüpleri Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi koyduğumuz zaman Avrupa tarafı için geçtiğimiz sezon hayal kırıklığı yaşadığımız, aslında inanılmaz büyük transferlerin ve basketbolun yanında karşılaştıramayacağımız rakamları konuşulduğu bir dünyada aslında imaj olarak baktığımızda belki o tarafın yankısı biraz daha kuvvetli olabiliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi böyle bir yerden baktığımız zaman aslında bir taraftan da basketbolun gelir modeline baktığımız zaman hiçbir şekilde futbolla karşılaştıramayacağımız bir noktada olmaya devam edecek galiba, değil mi?
Doğru. Maalesef.
Gerçekleri konuşmak gerekirse.
Ya bu Türkiye'de işte sıkıntılı örnekleri de var. Yani sponsorlar üzerinden çok giden bir yapı var. Mesela İtalya ekonomik kriz yaşadı. Yıllarca İtalya Avrupa basketboluna çok etki eden İtalyan kulüpleri başında hep sponsor olurdu. Şimdi söylemeyeyim, reklam olur o yüzden. Hani geçmişte 90'larda ya da 2000'lerde basketbol takımlarını düşündüğünde ya da spor takımlarını düşündüğünde İtalya'da hep o sistem var. Önündeki sponsor. Ama onun ekonomi kötüye gittiğinde o sponsorlar çekinde sürdürülebilir model olmadığı anlaşıldı. Bu aslında biraz Türkiye'deki bazı takımlar ve kulüpler için de geçerli oldu. Yani işte mesela Karşıyaka en önemli örneği. Karşıyaka bir çınar, bir spor kulübü, bir basketbol çınarı.
Evet ve maalesef ki çekiliyor, değil mi?
Şimdi Sponsorla olan anlaşmaları bitip veya da orada bir anlaşmazlık çıktığında şimdi mesela geçen sene bu yana ciddi bir ekonomik kriz yaşandı. Ya da işte şimdi vereceğim çünkü artık şeyde yok. Banvit diye bir basketbol şeyi vardı biliyorsun. Neredeyse bir enstitü, bir akademi gibiydi.
Evet, evet.
Oradaki yönetim değişti, bir anda yok oldu. Aslında bu işte sürdürülebilir olmaktan uzak tutuyor bu tip yapıları. Aslında Avrupa basketbol ekonomisinde, özellikle Türk basketbol ekonomisinde en önemli sorunların başında bu geliyor.
Ve müthiş de bir fırsat var aslında, değil mi?
Yani müthiş bir fırsat var aynen.
Ya Fenerbahçe Beko'nun performansını düşünüyorsun.
Türkiye'de sonuçta bu anlamda ilgi gösterecek nüfus ya da buna ilgi gösterecek yapı çok mümkün. Ama bunu doğru bir yapıya, doğru bir konjonktüre ve pazarlama unsurlarıyla çevresini ördüğündeki yapıdan biraz yoksun kaldığı için bu sürdürülebilirlik olmuyor. Dönem dönem işte parlayan yapılar oluyor. Ya da işte Fenerbahçe yıllardır basketbol tarafında özellikle ülkeyle birleşmeden sonra çok doğru bir yapıyla, sürdürülebilir bir yapı. Hep orada mesela, hep Final Four oynuyor. Onu yaparsan zaten devam ettirebiliyorsun.
Evet.
Ha o evet belki yıl sonunda bütçene baktığında bir zarar gibi gözüküyor ama bazı zararlar edilebilir zararlar. Yani futbolda edilen zararları düşündüğünde çok komik rakamlar kalıyor.
Evet ve aslında
Onu söylemem lazım.
evet ve getirisi aslında son derece yüksek. Az önce de bahsettiğim sebeplerle.
Evet. Hele başarıya ulaşmanın yolunda elde ettiğinde o sana inanılmaz bir prestij ve inanılmaz bir başka türlü bir tanıtım, başka türlü bir iletişim getiriyor. Yani Fenerbahçe'nin algısı çok büyük mesela basketbol tarafında.
Değil mi?
Evet, çok büyük.
Avrupa'da özellikle.
Sadece Avrupa'da değil, Amerika'dan algıda da. Son yıllarda hep gördükleri takım orada tepede oynayan. Son 10 yılda da iki şampiyonluk var.
Ve bir şekilde dikkatlerini çekiyor.
Ya da arada Anadolu Efes'in mesela aynı şekilde.
Yönetmenim tamam, bitiriyoruz.
<laughs> Bitiremiyorum. Benim çenem düşük.
Caner de anladı zaten. Hemen böyle tüm profesyonelliğiyle hemen cümlesini bitirdi.
Benim çenem düşük. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin, beni kırmadığın için. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Spor ekonomisi noktalıyoruz. Dörtte ekonomi az sonra devam edecek.